Yeni bir günden herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Yine arabaya bindik ailece. Yanımıza yiyeceğimizi, içeceğimizi, hatta termosta çayımızı da aldık. Yeni evimize gidiyoruz. Ve felaket bir güneş geldi gözüme. Yeni evimize gidiyoruz. Ee, bugün neler yapacaktık? Dünden kalan, e, dün üst kattaki pencereleri yıkamıştık. Bugün alt kattaki pencereleri yıkayacağız. E, artı işte daha yani yetiştirebilirsek. Şu an saat beş. Erken gidiyoruz. Ali erken geldi. Yani artık gece on bir on ikiye kadar oradayız. Bugün akşamcıyız orada. Çoluk çocuk iş yapacağız. Evimize geldik. Biraz e, yan dairedeki komşumuzla konuştuk, sohbet ettik. Aman ona dikkat edin. Şimdi biz evde yemek yemiştik, bir şeyler yedik. Ali için bir şeyler hazırlamıştım.
Tablet alalım buradan.
Tableti alın annem.
Bal oyna.
Baksana şu şeyi bir serelim olmazsa geri Ali.
Böyle yapmayacağım ben.
Ee, kilimi, şunlar otursunlar bir kenara.
Tam şu köşeye
Ha o
Ben burada
de.
köşeye.
otururum.
Şunu. Aytu sen bak bak ne almış. Çok güzel. Al. Anneciğim şunu bir serin. Tamam dikkat ederiz. Orada olmaz. Orası da tehlikeli. Pencereleri sileceğiz biz şimdi.
Oğlum tableti koyma yere ya.
Baban bir şeyler... Aytu ne yapıyorsun? Geç bakayım bu tarafa. Geçer misin? Hadi. Şimdi biz yemek yedik evde. Şurada Ali için bir şeyler hazırladım. Çayı, termosuma da çay yaptım. Ee, Ali de hemen bir şeyler yiyecek ve işlerimize başlayacağız. Yemeğimizi yedik. Daha doğrusu Ali yemeğini yedi. Çayımızı da içtik. Artık kalktık. Gördüğünüz gibi iş kıyafeti, iş tulumunu giydi. İş başına. Bakın Yakup da almış kovayı eline. <laughs> Davul çalıyor, davul. Ay. İşlere başlıyoruz. Önce ben şu üst kata bir çıkacağım. Ee, dün akşam temizlemiştik camları. Hani bir burayı bir kapatayım da. Yakup için burası çok tehlikeli. Hayırlısıyla demirlerimizi de taktırsaydık. Bak ben üst kata çıkıyorum. Bu şeyi açıp açmıyorsunuz, tamam mı pencereyi? Karşı pencere açılmayacak, tamam mı? Ee, gördüğünüz gibi hanımefendi ve beyefendiler, hanımefendi ve beyefendilerin keyfine bakın.
Ne Yakup, ne mi?
Böyle bir kilim de getirmiştim. Yere hani oturmak için falan.
Otur abi, abiler açsın da ye hadi. Otur da ye hadi. Abiler açsın da ye.
Abisi aç da yesin hadi onu. Aytu otursun yesin, aç da anneciğim. Aldı gidiyor. Evet bir üst kata bir çıkıp bakayım bakalım. Benden önce Yakup çıkıyor. Gel. Tamam gel gel. Tamam. Gel onu abiye açtıralım. Paketi abi açsın gel. He?
Şimdi üst kata çıktım. Bu bizim ebeveyn banyosunun kapısını e, yönünü değiştirecektik. Ali e, kapıyı komple sökmüştü. Kapı burada gördüğünüz gibi. Kapıyı komple söktü ve tersinden taktı. Çünkü içeride tuvalet klozet olduğu için açılmıyor kapı, bu yüzden. Şimdi bunun e, montalama işlemini yapacak Ali. Dün akşam bu yatak odasını ve terasın camlarını silmiştik. Geldiğimizde baktım, dün akşam biz buraları yıkarken e, karanlıktı, yani akşam karanlığı, e, akşam ışığıyla yapmıştık. E, gelince baktık böyle hafif bir buğulanma, puslanma falan kalmış. Ben de şöyle içten hepsini şöyle elimdeki cam sille hepsini yeniden üstten sildim. Dış taraflarını da elimin yettiği yere kadar sildim. Geri yerleri şimdi Ali'ye sildireceğim.
Ay gidiyor muyuz?
Yok kızım yok, bugün akşam buradayız daha bebeğim.
Ama da
Şimdi terasa gidiyorum. Terasın da camlarında bazı yerlerde buğulanma kalmış. Oraları yine cam sille alacağım. Bakın mesela karşıda görünüyor. Şu camda buğulanmalar falan kalmış. Onları da artık elimle şey yapacağım. Ali de burada e, bazı yerlerin alçısı dökülmüş herhalde. Ya biz dün yıkarken oldu biraz herhalde. Oraları alçı çekiyor.
Şurada kalmış.
Ali şu anda terasın camlarının arka taraflarını siliyor. Ben de şöyle tutuyorum, görüyor musunuz? Korkuyorum, yüreğim düşüyor vallahi. Çok zor ya. Bu arada gün batımı. Benim <laughs> çalışan ustamı severim ben ya. Küçük ustam benim ya.
Ya en en faydalı eleman.
Kurban olsun annesi onu yayadanı. Oy.
Aferin benim.
Kurban olur kıvırcığın annesi, kurban olur. Terlemiş aşağıda koştura koştura, saçlara bak kıvır kıvır olmuş. Aman Ali dikkat et. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ay of. Yukarının camlarını tamamen bitirdik. Dün yıkamıştık, bugün de üzerinden bir sildik, cam sille falan temizledik. Şimdi birer bardak çay doldurdum.
Ay sen tutabiliyor musun?
Çayımızı içeceğiz. Şöyle biraz dinlenelim.
Ay sen Hayır, olmuyor.
Dinlenelim, ondan sonra da buranın camlarına başlayacağız. Hava kararmaya başladı. Bu akşam buradayız zaten. Çayımızın yanında bisküvimiz de var. Böyle çaya bisküvi batırıp yiyoruz. Dinlenmeye devam ediyorum. Çayım elimde. Ay çok yorulmuşum ya. Vallahi yani sadece pencerelere iki üç, iki gün uğraşmış olacağız. İki gün boyunca sadece pencereler, düşünün artık. Yani yıkadık. E biz dedik ki üst kat bitti, hani fazla bir şey kalmadı dedik. E bugün geldiğimizde, kızım geç bu tarafa. Bugün geldiğimizde e, üst kata çıktım dedim, gündüz gözüyle bir bakayım dedim. Baktım biraz böyle buğulu buğulu kalmış. Akşam karanlığında biz pek şey yapamamışız. Buğulu buğulu kalmış. Ali dedim gel hadi bir daha cam sille falan, böyle cam bezleri var ya, cam beziyle falan temizleyelim dedim. Tekrardan temizledik. Yani ön tarafların hepsini ben temizledim. Arka taraflara e, kolum yet uzanamıyor. Ali yapmak zorunda kaldı. Ali de e, yani pencerenin kenarına oturuyor. O kadar yani yüreğim ağzıma geldi. Allah'ım, dua okuya okuya yani yaptık işleri. Çok tehlikeli. Şimdi burayı yapacağız. E, buranın da yani hadi ilk şeyini gene dikkat ederek yaparız.
Oy.
Hadi biz buraya sonuçta önümüzdeki hafta içinde şey gelecek. Demir ustamız gelecek. Demir taktıracağız da.
Anneciğim.
Yani sonrasında e, buraları silmesi sorun değil. Demir takıldıktan sonra rahat rahat silerim ama üst katları artık herhalde altı ayda bir kere falan silerim. Onu da Ali siler ama nasıl olur vallahi bilmiyorum.
Anneciğim.
Belki de zaman içerisinde üst katlara da demir taktırırız. Çünkü gerçekten cam silerken çok tehlikeli.
Anneciğim.
Hı.
Bir şey soracağım. Buraya şey yaklaşım buraya.
Ne yok?
Dur, motormuş.
Hı hı. Bugün park. Aşağıda aile parkı var ya, akşamları kafeterya oluyor. Orası bugün kapalı, kafeterya bugün çalışmıyor. Evet, bu kadar dinlenme yeter. Bu kadar dinlenmeden sonra hemen diğer odaların camlarını silmeye başlıyoruz. Çayımızın yanında bisküvimiz de var. Böyle çaya bisküvi batırıp yiyoruz. Dinlenmeye devam ediyorum. Çayım elimde. Ay çok yorulmuşum ya. Vallahi yani sadece pencerelere iki, üç, iki gün uğraşmış olacağız. İki gün boyunca sadece pencereler, düşünün artık. Yani yıkadık. E biz dedik ki üst kat bitti, hani fazla bir şey kalmadı dedik. E bugün geldiğimizde, kızım geç bir dakika. Bugün geldiğimizde e, üst kata çıktım dedim, gündüz gözüyle bir bakayım dedim. Baktım biraz böyle buğulu buğulu kalmış. Akşam karanlığında biz pek şey yapamamışız. Buğulu buğulu kalmış. Ali dedim gel hadi bir daha cam sille falan, böyle cam bezleri var ya, cam beziyle falan temizleyelim dedim. Tekrardan temizledik. Yani ön tarafların hepsini ben temizledim. Arka taraflara e, kolum yet uzanamıyor. Ali yapmak zorunda kaldı. Ali de e, yani pencerenin kenarına oturuyor. O kadar yani yüreğim ağzıma geldi. Allah'ım dua okuya okuya yani yaptık işleri. Çok tehlikeli. Şimdi burayı yapacağız. E, buranın da yani hadi ilk şeyini gene dikkat ederek yaparız.
Oy.
Hadi biz buraya sonuçta önümüzdeki hafta içinde şey gelecek. Demir ustamız gelecek. Demir taktıracağız da.
Anneciğim.
Yani sonrasında e, buraları silmesi sorun değil. Demir takıldıktan sonra rahat rahat silerim ama üst katları artık herhalde altı ayda bir kere falan silerim. Onu da Ali siler ama nasıl olur vallahi bilmiyorum.
Anneciğim.
Belki de zaman içerisinde üst katlara da demir taktırırız. Çünkü gerçekten cam silerken çok tehlikeli.
Anneciğim.
Hı.
Bir şey soracağım. Buraya şey yapasım buraya.
Ne yok?
Tam motormuş.
Hı hı. Bugün park. Aşağıda aile parkı var ya, akşamları kafeterya oluyor. Orası bugün kapalı, kafeterya bugün çalışmıyor. Efendim kızım. Evet, bu kadar dinlenme yeter. Bu kadar dinlenmeden sonra hemen diğer odaların camlarını silmeye başlıyoruz.
Buradaki pencereyi sildik. Belki siz de videoda fark ediyorsunuzdur. Yani akşam ışığı ama tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Vallahi şöyle bakın. Bu var mı? Varsa söyleyin bana, hemen silerim orayı. <laughs> Her yer cam tertemiz oldu ya, pırıl pırıl oldu. Buradaki bitti. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Malzemelerimizi buraya getirdik. Burayı sileceğiz. Bakın farkı görüyor musunuz? Buradaki pencereyle buradaki pencere arasındaki fark. Evet, bayağı bir temizlemişiz ya. Şunlar da bizim alet edevatlar, yani böyle karma karışık görünüyor ama daha boya işimiz var. Boyayı da yarın yapacağımız için boya işi falan da bittikten sonra zaten buradaki alet edevat her şey eve gidecek. Öbür eve gidecek yani. Toparlanıyoruz artık. Bugünlük de işimiz bitti. Çok yorulduk. Saat on oldu ve artık ne Ali'de ne de ben de bir pencere daha silecek hal kalmadı gerçekten. Çünkü camlar öyle normal e, değil yani, aşırı derecede çamur. E, yani normalde bir camı on dakikada siliyorsan buradaki camları bir cama yarım saat uğraşıyorsun. Sadece mutfak ve bu odadaki iki cam kaldı. Bu ve şu karşıda gördüğünüz. Artık dedik kalsın yarına. Vallahi artık böyle ben ayaklarımın altına basamıyorum. Ali'yi hiç düşünemiyorum. O bile çalışıyor. Gerçi ben de evde sabahtan akşama kadar ev işleriyle uğraşıyorum. Yani bugün hani bazen gün ara, gün arasında e, arada böyle Yakup'u uyuttuğum zaman ben de bir, bir yarım saat kırk dakika falan uzanıp yatıyordum. Bugün hiçbir şekilde, hatta sadece bugün değil iki üç gündür hiçbir şekilde gün içinde de, dinlenemiyorum da.
Dedik saat on oldu. Ben diyordum yani on bir on ikiye kadar iş yapalım, çalışalım diyordum ama yok yani kalmadı artık, halimiz kalmadı, dayanacak halimiz kalmadı. Artık gidelim bakalım evimize. Heh, tamam anne. Ay gelirken böyle ıvır zıvır yiyecek bir şeyler de getirmiştik, bisküvi falan. Bisküvileri burada bıraktım. Sonuçta yarın yine buradayız. Çay da getiriyorum ya, çay da iyi oluyor. Ay konuşmaya dermanım kalmadı arkadaşlar. Dua edin Allah'ım. Yani tek başımıza yapıyoruz. Yanımızda bir abim var. Sadece yarın abim gelecek boyaya. Yarın sabah gelecek abim. Kendisi akşama kadar burada boya yapacak. Ben de belki gün içerisinde gelirim yine abimle beraber. Ee, şu kapılar silinecek. Ee, on tane kapı var. on tane kapı var silinecek. Onları sileceğim. Öyle. Hadi bakalım toparlanalım, gidelim bakayım evimize. Yavaş kızım, şeyler var burada, yapma.
Ama böyle yap.
<laughs> Benim çanta da Ali'de. <laughs> Çok yakıştı Ali.
Anne, babam, babam annem oldu.
<laughs> Hayır.
Oy.
Yavaş.
Babam annem oldu. Kendi babam oldu.
Hı hı. Hı.
Zaman babamın terki.
Biz eve geldik. Hemen ilk iş Yakup'un mamasını hazırlayacağım. Bayağı çok koyuyorum ben. Süt de ısınıyor cezvede. Oh.
Biraz da karpuz keselim. Eyvah. Ortalığı yıktık. Ne oldu? Yavaş. Hayır. Gel. Gel bu tarafa. Yakup. Mama yiyecek mi? Karpuz yiyecek mi bebeğim? Aynen yapma.
Ama bunu buradan versene. Ama ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Böyle öyle yaptım.
Karpuz vereceğim size.
Niye böyle böyle yaptın peki? Tamam da ne bileyim.
Karpuz kesiyorum işte kızım ya.
Aa, onu demiyorum.
Yeter bu. Yakup Paşa'yı ayağıma alıp sallamaya başlamışsam bugün bitmiş demektir. <laughs> Çok yorgunuz ama yorulduğumuza değiyor inşallah. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Lele. Lele.